Aa, eyvah. Özür dilerim. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Ha? Gitti herhalde. Oh, pardon arkadaşlar. Saklambaç oynuyorum da onun için böyle arkadaşlar. Onun için böyle saklandım. Neyse merhaba arkadaşlar. Geçeceğiz. Çok şey yapacağız. Şöyle şeyler arkadaşlar. Bir izleyelim arkadaşlar. Bugün sizlerle çok iyi bir şey oynayacağız. Like arkadaşlar. Biz arkadaşlar. Bugün sizlerle saklambaç oynayacağız ama farklı bir saklambaç oynayacağız arkadaşlar. Onun için tek bir şey like, abone, zil arkadaşlar. Sonra like, abone, zil arkadaşlar ve zil işaretini tırmın arkadaşlar. Bugün sizlerle saklambaç öyle oynuyoruz arkadaşlar. Şey like, abone, zil arkadaşlar. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Bu arada niye böyle gidiyorum? Bu arada önceden saklambaç oynamıştık ya arkadaşlar. Bu da diğer oyunu yani diğer oyunu. O Hide and Seek oynuyorsun. Hide and Seek ama ismi böyle değil bu. Hide and Seek falan değil. Hide Tak Tek'tir bence. <laughs> Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oyun başla. Hayır. Başlamış bile. Lan ne oluyor? He tamam bitmiş lan. He şu an araba bu. Araba vay canına. Araba mı bu? Neyse Allah'tan gidiyor. 8, 7, 6, 5. Ama bu farklı bir saklambaç bu arada arkadaşlar. Haberiniz de olsun. Tamam bitti. Şimdi bakalım ne oluyor. Tamam şimdi burada ne var? Karton 999. Bir dakika sesi kısmayı unuttum lan. Kıs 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 kıs. Benim buldu lan o. Ana. He yok yok. Yaşasın ben başladım. Hey, buradayım. Samina mina. Ey bak bak ben oradayım. Bu ne lan? Ha. La game mode, game mode. Tüyler ne lan? Tuşları merak ettim. Şurada bakayım ne var. Tüyler. Bakmak istiyorum dur. Oynadım. İddia ana o ne lan? Yay! Yay! Hayalet oldum. Bu var ya güzelmiş ha. Hide and Seek'ten daha iyi mi? Öğreneceğiz. Tabii birazcık daha zor da olabilir. Daha kötü de olabilir. Bedroom. Tamam güzel. Bedroom neydi lan? Yatak odası mıydı? Şu an saat 14:11. Pazartesi. Şaka şaka pazar. Şaka yaptım arkadaşlar. Şimdi eyvah ben gözüküyorum. Tipimi görüyorum. Hoppa. Ha ben çıkabilirim. Evet ya Allah eller o en azından. Allah'ım çok şükürler olsun. İlk defa oluyorum. <laughs> Ne oluyor lan? Oo hadi bakalım oynayalım. Ben seçilmediğim için çok mutluyum. Ne oluyor lan? Ana ayrıldı lan. Ya ama ayrıldın ya. Tam da oynuyorduk ya. Niye yaptın ya? Niye yaptın?
Pardon arkadaşlar, öfkelendim. Benim her zaman yaptığım gibi öfkelenmek. Neyse, hadi bakalım. Şimdi ne oluyor bakalım. O enfeksiyon. Zombi olmaz lan ya. Vallahi zombi istemiyorum ya. İşte bak, bunu beğenmedim. Dondurma etiketi. Seekler dondurma etiketi. Ne lan o? Lan bu ne? Ben anlamam. Seekler saklananlar olmuyor mu yoksa bulanlar mı oluyor? Harita seçme. Aslında <laughs> seekler saklananlar oluyor lan. Allah aşkına ne diyorum ben? Sınıf. Sınıf sınıf. O dükkan. Bakayım. Oo, altın istiyor. Ana burada barışları bir şey var. Bakayım. İddia. İddiaya giriyorum. Dur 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 dur. Bak, umarım ben seçilmem. Ben seçilmem. Hoppa! <laughs> Seçilmedim, seçilmedim, seçilmedim. Vallahi seçiliyordum. Benim tipime bak, seçilmedim. Buradayım, buradayım. Lan! Ne oluyor? Lan 3 tane seçilecek. Hayır. Lütfen. İyi, bana gelmedi. Bana gelmedi. Ha. Burada bir şey var. Oo. Ne oluyor lan? 100 elmas ne? Normalde Minecraft'ta bile elmas bulmak çok zor. Gerçek hayatta hatta çok zor. Gerçek hayatta elmas var mı diye hep aklımda kalan soru şu. Acaba gerçek hayatta elmas var mı? Yes, var. Yaptım lan. Oldu, seçilmedim ya, vallahi seçilmedim. Evet, evet, evet. Bu dünyanın en güzel günü olabilir arkadaşlar. Şaka şaka. En güzel gün tabii ki de her zamandır. Gidelim. Okey, okey, okey. 3 kişi ebe oldu. Bunu ağzına vurduğumun çocukları. 3 ama oyunu işte bunu beğenmedim lan. Aslında değişiklik olsun diye yaptılar da. Ya 3 kişi nasıl? Benim bir yer bulmam lazım. Ya. Aa, merdiven. Bir dakika lan. Şu en köşede bir şey var. Yok yok yok, vazgeçtim. Fırlatıyormuş bu. Hoppa. Hoppa. Aa, altın. Lan. Lan niye düştüm? Hayır. Hah. Allah aşkına bırak, Allah aşkına ya. Onlar zor yere gitsin. Ben şu kitapların arkasına saklanayım gitsin. Ben şunun arkasına saklanayım. Çık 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 hoppa. Çık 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 hoppa. İşte bu. Tamam, burada bulamazlar. Burası çok güvenli. Ha, dur dur, gözükecek. Tamam. Burası iyi. Burada ne var? Emote falan var. Oo. Ne kazandım lan ben? İddia olayım. Yay. Yay. 3 tane kişi seçildi bu arada. Ne yapacağım lan ben? Ne oluyor lan? Bütün seçildi. Abi gelmeyin ya. Vallahi bak, ilk oyunum bu. Hareket edersek acaba ismimiz gözükür mü? Ne oluyor lan? Rusça bir şey yazmış da. Ben Rusça anlamam. Abi arkadan garip garip sesler geliyor. Buz gibi sesler geliyor. Fuş, aynı buz zaten. Gelmez umarım. Bak göremiyorum. İzlemek yok mu ya? Bak bunu istemedim. Sevmedim bak bunu. Oo, Robux'luymuş.
Ben bu şu an buraya girdim. Aslında oraya çıkacaktım da vazgeçtim. Gelme. Gelme. Ne oluyor lan? Bir şey oldu da anlayamadım. 99, 198, 197, 196. Bulamaz lan beni. Bulamazsın ki. Bulamazsın ki. Ay yıldızlar. Bu ne lan? O ben spreyim yaşasın. Hani ama ben yapamam. Bende yok böyle bir şey. Yok. Ana bu ne lan? Lan bu ne? Ana emoji. El sallayayım. Merhaba. Acaba el sallamayayım lan, gözüküyorum. Hayır, ne yaptım ben? Abi görme lütfen. Yanlışlıkla sprey sıktım ya. Vallahi tüyleri tıklamayacağım şimdi. Merak ediyorum lan. Bağırmak falan yoktur ben. Yok, bağırmak varsa bittik o zaman. Kalp var, yok yapmayacağım lan. Bana ne arkadaş, yapmıyorum. O iddiası lan. Oh, sprey kazandım. Oo, o iyiymiş ha. Arayıcı şansı. Bu ne lan? Ay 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 ay. Arayıcı şansı. Araba arkadan araba geçiyor. Ne oluyor ya? Arkadan garip garip sesler geliyor. Mutlu surat. Mutlu surat beni mutlu et. Mutlu surat beni her zaman mutlu eder. Ben mutlu suratımı seviyorum. Acaba şu yana gitsem mi, görür mü? Yok, böyle iyi. Şu karşıya geçsem mi? Şu karşıya geçsem mi lan? Ya bilmiyorum ya, geçsem mi? Seni arayan? He bak şurada altta en yakın arayan. Lan. Gitgide yaklaşıyor bu. Allahu Ekber. Gelme abi. Abi 31 uzaklıkta. 32 tamam. 33 ne oluyor oğlum? Bak orada 23, 20, 19. Gelme abi. Hayır buldu. Hayır dondu. <laughs> Bir dakika, ne oluyor şu an? Ne oluyor lan? Kaçmak falan mı lazım? Lan ne yaptın bana? Lan ne oluyor? Ne yapıyor bu? Dondum ben. Ne oluyor oğlum? Burada bir şey var. O iddia. Dondum diye. Ulan şeyi kazandım lan. Ne oluyor lan? Arkadan garip bir şey geçti. Lan! Arkadan garip bir şey geçti lan sokakta. Ya ne oldu lan? Kaybettim mi ya? Vallahi ama saniye az kalmıştı. Bari bitene kadar arkadaşlar bekleyin. 5, 4, 3, 2, 1 ve bitti. Ne oluyor lan? Kaybetmiş olamam lan. Ne oluyor? Ya arkadaşım kaybettim ya. Ya kaybetmişim, Allah kahretmesin ya. Kaybettim ya. Keşke kaybetmeseydim. Ne güzel oynuyordum ya.
Ya, kaybettim orada ama tabii ilk yapışımızda sorun değil arkadaşlar. Hiç sorun değil hiç. Hiç sorun değil hiç. Sek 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 sek. Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an oyundayım. Ve şu an benden 47 uzaklıkta arkadaşlar. Ebeler beni yakalamak için can atıyor. Ama ben de izin vermiyorum buna. Hadi be, bir savaş kazanayım arkadaşlar. Bir savaş kazanmak için kendime can atıyorum. Ne olursun Allah'ım. Kazanmak istiyorum. Kazanmak istiyorum. Ne oluyor lan? Aa iyi. Benden çok uzaktalar. İyi, benden uzaktalar. Yes be, yes be, yes be. Bir alay bunu karşılayalım. Eller orada. Bir dakika, bir dakika. Hey, yaklaşma. Hayır abi. Abi yaklaşıyor. Ha, yaklaşma, hadi şimdi oynayalım. Eller oynasın, eller diller oynasın, diller be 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 dilesinler, o dilleri yesinler. Ona gerçekten bir şey olmuyor lan. İyi, şu an çok uzaktalar. Ve bu güvenli bir durum. Ben de şu an zaten tam da bir koltuğun bacağın arkasındayım arkadaşlar. Geliyor mu? Orada bir şeyler falan gözükmüyor. Oo, orada saklananlar. 12 ile 11. O ne lan, ödümü kopturdun. Öyle gelinir mi? İyi, bu ebe değilmiş. Sprey sıktan mı lan? Sıkayım lan, biri yok kalacak. Mutlu surat sıkayım. Yes. Mutlu surat sıktım, ağlama. Ama dikkatini çekmez umarım ya o kişinin. Umarım dikkatini çekmez. Mutlu surat, seni seviyorum. Seni sarılayım benim güzel mutlu suratım. Burada bir şeyler var. El sallamayacağım. Artı var lan. Ne yapayım? Ah, daha fazla tüyler. Tüy ne ya? Emoji demek istedin yani. Envanter var. Envanterde de zıplamak falan var. Evcil hayvanlar. Uuu, evcil hayvanlar. Ama burada evcil hayvan falan illa kod lazım. Oğlum ben de uyuyacağım ya. Vallahi hadi. İyi geceler. Alayım şu yastığımı koyayım işte. Uyuyayım, iyi geceler hadi be. Hadi be, ben yatakta yatıyorum arkadaşlarım valla. Haberiniz olsun, ben yatakta yatıyorum. Sahte uyuma efekti. Bak şu an tableti görüyorum. 123. 123 uzaklık işte, 121, 119, yaklaşma abi. Abi yaklaşıyor lan bu. 109 uzaklıkta. 102, 105, 115, pardon 115. Acaba kaç tane var? Bir tane mi acaba? Şu an 90 saniye kaldı neredeyse. 90 saniye kaldığına göre 6, 12, 1 dakika falan, 1,5 dakika, 2 dakika falan kaldı. Eyvah, yaklaşıyor. 99, 101, 104, 100, 101. Harca harca bitmez. Mutfakta kalıyorum. Dükkan var. Dükkandan bir şey yapabilir miyim? Emote. Ana emote. Alabilir miyim lan? Kaç altınım var? Oo, aç bayağı varmış benim. Emote mi alsam? Yok lan, emote almayacağım. Çok tipsizler hepsi. Bak, önemli bir şey alayım. Oo, püskürtme.
Sandık vardı ben biriktireceğim. Biriktireceğim. Video özel falan yapmayacağım. Hadi bir dakika kaldı. Bir dakika kaldı. Eller oyna. Bir dakika, bir dakika. O ne lan? He, oyuncu sandım lan şurada kadar. Vallahi çok uzakta. Vallahi neden çok uzak? Evet, evet, duyduk duymadık demeyin. Ebe benden çok uzak. Ebe benden çok uzak. Ebe benden çok uzak. Ebe benden çok uzak. Uzak. Vallahi şu an çok mutluyum. Bakalım hadi bakalım ne olacak bakalım, çok merak ediyorum bakalım. 40 saniye kaldı, 40 saniye kaldı. Kaldı, yok kazanacağım. Videoda ilk defa bir kere kazandım. Oh, 33, 32, 31 saniye, 30. O zaten 31 saniye lanetli bir sayı olduğu için. O şey iyi ki şey olmadı. Eyvah yaklaşıyor, yaklaşma, yaklaşma. Yaklaşma abi. Abi sesi gelmeye başladı. Nereden geliyor lan o? Gelme. Tamam. 33. Ve yapma. Bitti. Bitti. Yakalayamadı beni. Yakalayamadı. Bitti. Bitti. Bitti Allah. Bitti ya, yaptım. Yaptım vallahi yaptım. Ya yaptım, beni yakalayamadın. Bir dakika, ben buradayım. Evet buradayım. Saklanacağım lan ben. Ben bunu saklanacağım. Evet. Yaptım. Ağlama. Ağlama. Ez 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 ağlama. Evet. Yapamadı lan ebe. Ebe beni tam da bulacak. Yapamadı ki. Yapamadı ki. Oh yeah. Arabada datça, arabada datça. Eyvah ki arayanlar. Başladım ki arayanlar. Oh. Oh. Kötü mutlu oldum lan. İlk defa bir kere kazandım. İlk defa bir kere. Bir kere. Bir kere. Bir kere. Bir kere. Kafamı tutuyorum. Yapma. Vallahi birazcık abartmış olabilirim. Lan abarttım. Pardon arkadaşlar, abarttım. İlk defa. Hayır hayır hayır, beni seçti, hayır. Neyse video bitecek zaten, videoyu kapatacağım birazdan. Ey ey ebeyim ben. Ağlamayın lan. Benden ne sandınız siz lan? Lan. Neyse sorun değil arkadaşlar. Neyse bir videomuzdan sonra arkadaşlar. Ebe olduğum için hemen videoyu kapattığım sanıyorsunuz, yanılıyorsunuz arkadaşlar. Öyle yapmıyorum. Çünkü arkadaşlar 15 dakika yapıyorum biliyorsunuz. Ben size önceden söylemiştim. En sınırlı 15 dakika yapıyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar like arkadaşlar. Video arkadaşlar. Şu an eğlence odasındayız. Yuu, eğlence odasındayız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, biliyorsunuz arkadaşlar, siz benden daha iyi olursunuz ve siz benden daha iyi saklanırsınız. Bir dakika. Lan biz saklambaç oynuyorduk. Hayır beni yakaladı, hayır. Sen ebesin, hayır.